Ama demiş ki on sekizden küçük beşer tane sayı sayı olsun. on sekizden küçük en büyük sayı kaçtır? Kaçtır? O zaman A'yı altı desem desem olur mu?
Olmaz.
beş, otuz. Ne olur? elli beş. Peki üç ve bir burada B demişiz. Evet, Ahmet ve Beril'in yazdıkları tam sayıların toplamlarının eşit olduğu ve yazılan negatif tam sayıların adetinin pozitif
Eksi yirmi bir.
O zaman Ahmet'in yazdıkları eksi sekiz. Ama bakın burada kesişim işlemi var değil mi?
Evet hocam.
Kümeleri artı.
Çekmediği için köyün bir iki kilometre uzağındaki su deposunun üzerine e, çıkıp derslerine giriyorlar. Niye buradasınız?
Ya evden buraya bir kilometre var, geliyoruz buraya. Depoda zor çekiyor. Kışın kar yağmaya başlıyor, şu an soğuk. Saat sa- sabah sekizden ta altı yediye kadar buradayız. Ondan
Aşağıdan geliyoruz. Derse girmek için deponun üzerine geliyoruz. Hiçbir yerde internet çekmiyor. Kar yağıyor.
çok soğuk, çok soğuk.
Hasta olmuyor musunuz?
Kar oluyoruz zaten, yarımız evde yatıyor şu an. Şuradan karşıdan gelenler var, ondan sonra şu tepeden gelenler var.
Köyümüzde internet çekmiyor. Ee, öğrencilerimizin hepsi bu yüzden buralara çıkıyor. Ben lise son öğrencisiyim yani. Ben Y K S'ye hazırlanıyorum ama ben de derslerime giremiyorum. Çok sıkıntı çekiyoruz. Kar yağmış. Bu karda buralara çıkmak gerçekten zor. Evet, şimdi öğrencilerin dersi bitti. Evlerine dönüyorlar.